Gel. Gel gel. Kim aldıysa ondan bana koyacağım. O kırmızıyı kan kusturacağım kan. Ne yapıyor kanka bu ya? Ne yapıyor bu?
Ne yapalım, atalım mı 2v5?
Bilmem, yapsak mı şöyle kalabalık meydanda?
Atın o fight'ı kazanan kişi başı 1000 lira. Hadi.
Recep duydum kardeş, zaten kazanacağımız yok, bari para kazanak.
Orospu çocuğu belki.
Haydi.
Hadi gidelim gel.
Cumhur o burnunu sikerim senin ha.
Haydarin narin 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 nanay.
Amına
Haydarin narin nanay.
Ama herkesi öldüreceksin.
Haydarin narin nanay.
Oğlum. Ay.
Haydarin narin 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 nanay.
Öyle mi diyorsun? Levi bayıldı oh be. Hayır ha.
Lan işte.
Kanka orayı da ay.
Aldılar fight'a.
Kanka aldık.
Git oğlum.
Beyler 1000 lira ne zaman geliyor? Kişi başı kanka.
Ya Yusuf sen konuş. Sikerim ha.
Şimdi hepimiz mi dahiliz, sadece ikimiz mi dahiliz Berke?
İkimiz oğlum ikimiz.
İkiniz oğlum. İkiniz aldım.
Siktir ya.
Yo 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 hepimiz.